Blue takısı yiyorum. Aga. altmış abone dedi, yetmiş abone yaptınız. O yüzden size buradan çok tebrik ederim. yetmiş abone olduğu için Aras'a kapışıyorum. Blue takısı sipariş verdim. Yani gelecek. Siparişi verdim ama. Gelecek. Ben onu ağzıma sokacağım. Sonra yeni hastanelik olmayak. Vallahi onu bilmem. Karda Reaper güzel gitti de mide problemi var benim. Acaba bir şey olur mu? Kapış, kapışma. Ee, ben size haber vereceğim. O zaman e, şey yaparız. Orada ben video çekerim ve büyük kapışma başlar. O sıra ben Blue Taksi yediğimde bir şey yok ki. Aras yedi. Şaka lan şaka. Güldü.